Merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere tas kebabı pişireceğim arkadaşlar. Öncelikle şöyle büyükçe bir tava aldım. Bayağı bir ısıttım tavayı. Şöyle yarım kilodan biraz fazla dana kuşbaşı etim var. Şöyle tavama alıyorum. Etlerimin rengi biraz değişene kadar ve suyunu çekene kadar kavuracağım arkadaşlar. Etlerim suyunu çekerken arkadaşlar ben yan tarafı alayım. Bu arada ben de soğanı kavurayım. Şöyle biraz göz kararı ayçiçek yağı kullanıyorum. dört baş soğanım var arkadaşlar. Bir adet de biberim var. Doğradım. Şimdi tencereme alıyorum. Ben iki adet patates, iki adet de havuç doğradım, kızarttım. Yemeğimin pişmesine yakın yemeğime ilave edeceğim. Bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da domates salçası. Bir adet kabuğu alınmış domates. Şöyle. Etlerim suyunu çekti. Onları da ilave ediyorum. üç dört dakika kadar kavuracağım. Göz kararı suyunu ekliyorum. bir litre su eklemiş oldum arkadaşlar. Kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Ee, kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım ocağın. Yaklaşık bir saat kadar pişmeye bırakacağım kısık ateşte. Kontrol edeceğim pişip pişmediğini. Eğer pişmeye yaklaşmışsa patates ve havuçları ilave edip bir beş on dakika daha pişireceğim. Yemeğim pişti. Şöyle göstereyim.
Şöyle ben bir tabağa aldım. Umarım beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, hayırlı günler.